Artık puanlamaya geçtik. Bugün çarşamba. Yani günün en keyifli zamanı. Niçin? Çünkü rahatsınız, karnınız doydu, böyle tatlı tatlı. Siz de evde yemekleri belki hazırladınız. Keyifle oturuyorlar, sizi bekliyorlar. Merak ediyorlar acaba kaç verecekler bu çiftimize diye. Lütfen bir vermeyin. Bir hiçbir masaya yakışmıyor. Ama son karar sizin. Buyurun. Evet, herkes yazdıysa buyurun indirelim. Hemen ilk dörtlüyü alabilir miyim? Sizce bir var mıdır?
Yoktur.
Bence yoktur.
Yoktur.
Bence yoktur.
Ayol ben onlara sordum.
Bir vardır. Şule, Şule'den dolayı vardır.
Siz niye? Siz, siz zaten puan verdiniz.
Dün çok yüklendik.
Aa, öyle mi?
Şule'ye aşırı ben kendim olarak da yüklendiğim için belki Şule kısasa kısas giderse Şule
Yok, ben öyle gitmem.
Biz ailecek adaletli insanlarız.
verebilir.
Sıkıntı yok.
Tek tahminim Şule. Başka Osman çok sert bakıyor.
Yoktur.
Osman hep sert bakıyor ama.
Ama Şule, Şule harici zannetmiyorum ben.
Sende var mı bir tahmin?
Ben olacağını düşünmüyorum. Yani bir vereceklerini düşünmüyorum. Yani.
Vermezler.
Öyle düşünüyorum.
Dört verirler mi?
Dört.
Çıkar mı masadan dört?
Çıkarsa Erdinç abiden çıkar. Eşinden de çıkmaz.
Yani kötü puan vereceklerini düşünmüyorum. Tabii ki de dördü hak ediyoruz. Yani e, menümüz gayet güzeldi.
Çünkü eşi çok uğraştı.
İşkembenin temizlenmesi, haşlanması, dikilmesi, hamurun açılması, yani tatlısı hepsi gayet iyiydi bence.
Zahide Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle hayatım.
Ben işkembeyi çok severim. Çorbasını da çok severim. Özellikle eşimle hani sırf gece yarısı kalkıp canımız işkembe çorbası...
Çorbasıyla dolması farklıdır zaten.
Hayır, işkembe işkembedir. Arasına kattığın, hayır hayır.
İşkembe değil işte.
Bir de bir dinler misin? Arasına kattığın baharatlardır, soslarıdır. Çorbanın bir sosu vardır, onu tat, tatlandırırsın. İşkembeyi biz böyle tek başına alıp da öyle yemiyoruz zaten. Senin yaptığın arasına karabiber koydun.
İşte işkembe sevmek farklıdır, anladın mı?
Canım benim, arasına karabiber koydun.
İşkembenin ızgarası var, dolması var, çorbası var, yemeği bile var.
Sen bana ızgara mı getirdin? Sen bana ızgara getirdin.
Ben sana diyorum ki işkembe sevmek farklıdır diyorum.
Ben önüme gelene yorum yapıyorum. Hayır.
Sen çorbasından bahsediyorsun.
Canım, ben işkembenin çorbasını da dolmasını da her türlüsünü gerçekten severim Zahide Hanım.
Yaptın mı? Yaptın mı?
Yapmadım ama seviyorum.
O zaman konuşma bence.
Hayır. Bunun bir türlüsü şırdan var.
Daha önce dolma, daha önce
Yaptıysan
Hayır.
İlla
konuşabilirsin.
işkembe dolması yedin mi?
yapmamız
Şu,
O zaman biz
gerekmiyor ki.
yapmam
Hayır,
kalkalım
Biz burada
gerekmiyor.
gidelim ya.
yapmadığın,
Erkekler hiç boş boş
Hayır hayır kabul etmiyorum asla.
yapmadığın bir şeye yorum yapıyorsun.
oturuyoruz burada.
Hayır hayır kabul etmiyorum Zahide Hanım.
Ne demek istiyorsun Mustafa?
Emek emek yok yani.
Yok, yapmadıysan konuşma diyor ya, o zaman biz erkekler kalkıp gidelim işe.
Ha, olur mu canım, niye siz de yapıyorsunuz?
Şimdi Atbiye, ben de şimdi hiç işkembe yemeyen biri olarak daha çok bir koku bekliyordum ama yani.
Kendi günü
Ya kokusu yok. Koku da
Gerçekten
geçti, hiç kimsenin
yok.
falan olmadı.
hiçbir şeyini beğenmiyorsun.
Pişirirken de bir şey olmadı.
Kokuya bir şey söyle. Hayır hayır.
Kendi günün geçti, bitti. Kimseninki iyi değil şimdi.
İşkembe olmasına rağmen mesela ben daha çok bir koku bekliyordum. Mesela kokusu yoktu. Tamam, biraz daha karabiber isterdi ama güzeldi yani.
Yok, evet.
Yiyebildim, yutabildim.
Ama arkadaşım sağ olsun hiçbir şey beğenmiyor.
Zahide Hanım beğenmemek değil.
Bahane uyduruyor bence.
O
Hayır, hayır, hayır bahane değil.
Kendi gününe, evet kendi gününü geçtiği için şu an aynen puanlarını aldığı için.
gününden geçtiği için ablacığım, onun günü bitti. Puanlarını aldı ya. Yüksek bir mertebede şu an puan listesinde.
Evet, onun gününe
Herkese bir
Zahide Hanım işte
oynuyor.
kulp bulmaya çalışıyor.
insanların vicdanı budur, emin ol.
Sorsan hiç hayatında çarşı şey işkembeli dolma yedi mi? Yemedi. Yemedi.
İşkembeli dolma yememiş olabilirim.
Onun sadece çorbasını içti, mangalını yedi.
Bunun farklı türlerini her şekilde yedim. Kabul etmiyorum.
Yemediği için içinin tadını bilmiyor. İçinin tadını bilmediği için nereden kulp takarım diye düşünüyor.
Ya içinin tadını Allah aşkına sen yemiyorsun ki.
O zaman bu tatsız tuzsuz bir şey mi?
Sen bile yemedin.
Bu işkembe dolması.
Normalde limonu sıktığı zaman tatlı tuzlu bir şey.
Yo, sıktım, hiç de tatlı tuzlu değildi.
O zaman işkembe sevmediğin için sen tad alamadın ilk defa yediğin
Burada ben bir şey
Ben
için.
söyleyebilir miyim?
işkembesini zaten yemedim. Pirincini yedim ve hiç de hiçbir tat yok.
İşte onu işkembeyle beraber yemen gerekiyor.
Hiçbir tat yok işte.
Onu tek anlayamazsın ki.
Peki bakalım bugün toplam puan ne kadar oldu? Masa puanınız ve on sekiz artı bir, on dokuz puandasınız. Nasıl buldunuz puanınızı?
Yani düşük. Yani çünkü e, kolay bir menü seçmedim. Kolay bir şey de yapmadım açıkçası. Yani çok düşük geldi.
Bence değişik bir menüydü. Yani işkembe olduğu için ilk defa işkembe.
Ya böyle bir böreğe bu puan fazla bile bence. Böyle bir böreğe gerçekten kabarmayan bir kekine
Yani senin ek gıdalı bir mama koydun önümüze. Biz tatlıyı yedik.
en azından tatlıydı.
Ek gıdayı.
En azından benimkisinin içi pişmese de
Şimdi diyorsun ki o yok olmadı, bu olmadı. Yani olmayan bir şey yok ortada.
Bir de bizim puanımız gerçekten az.
Kusura bakma.
Gün tabağı on dört alıyorsa bizim yemek tabağımız yirmi dört yirmi beş bekliyordum ben.
Oh maşallah.
Bayağı yüksek bekliyormuşuz.
Tuhaf oldu yani. Gün tabağı on dört aldığına göre ben dedim hani karnı yiyecek, karın doyacak yemek.
Burada gün tabağı, yemek tabağı diye bir ayrım yok ki.
Yok, gün hani sandal kayık yedik ya dün içinde.
Tamam, yenilebilir.
Ama burada hakiki börekler, elle uğraşımlar.
Yenilebil yenilebileceği için yapıldı zaten. O da bir yemek.
Ama işte yenilmedi. Burada yenilen el uğraşları, haşhaşlı, elde
Biz de sizin işkembenizi yiyemedik maalesef.
Damak tadı işte.
fırına
Şimdi o zaman
İşte damak tadı aynı.
atılmalar
uğraş
Demek ki değişiyor.
değişik.
uğraşacak, saatler sürecek bir şey yapıp berbat bir menü mü getirseydik?
Yani pişmeyen bir biber var, biber vardı ortada.
O mudu? Yani
En azından
Ne
En
her şey
bu emek
saatlerce
azından en
emek mi
pişmişti.
uğraşsaydık biz de o zaman size
azından öyle bir şey olsaydı.
emek mi oyalıyor, lezzet mi oyalıyor?
berbat bir menü getirseydik.
Görselliğe bakarsan bizim tabağın görselliğini bir taneniz veremeyecek.
Tabii ki de uğraşınca, uğraşınca farklı bir lezzetler, farklı bir tabak ortaya
Ya ama sonuçta uğraş var.
Ben ben lezzete oy verdim şahsen.
çıkıyor.
dünkü masayla bugünkü masa gerçekten bir değildi. Yani tabii ki de bunlar yani normalde bunları yeselerdi bize yaptıkları nasıl doyuyorlar bilmiyoruz.
Farklıydı.
Şule'ninkilerle Berna Hanım'ınkiler asla bir değildi.
Masam gayet iyiydi. En azından yani tavuklara yem atsan canlanacak, yumurtlayacak şekildeydi Şule'cim. O yüzden masamı yani gayet iyi buluyorum.
Şunu önce söyleseydin sana puan vermezdim ben asla. Onu söyleyeyim.
Yani masamız iyi olduğunu düşünüyorum.
Yani durup durup niye eşime sataşıyorsun onu anlamadım.
Ya sataşmıyorum.
Yani berbat bir yemek yapmışsın.
Tatlın güzel diye oy verdik ama sen bir niye durmadan
Berbat yemek yapmadım.
Hayır, bir de yanıt vermiyorum diye mi acaba bu
Şule'ye yükleniyorsun onu anlamadım.
Yanıt verebilirsin.
sataşma modu?
Hayır, yanıt verebilirsin. Herkes birbirine yanıt
Hayır, ben senin seviyene düşmek
Şimdi bak dün
veriyor.
istemediğim için sana yanıt vermiyorum.
Ben burada seviyesizlik yapmıyorum ki.
pate dün patatesi
Normal.
Bana göre öyle seviyesizlik
beğendiniz.
Se- sen şimdi bö- börekten ondan bundan pişmemişten söylüyorsun.
yapıyorsun. Hayır, sürekli sürekli yok tavuk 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 tavuk.
Ama pişmemişti senin de.
Ay ne tavuk? E tamam, senin de patatesin pişmedi. Ne olacak şimdi?
Hayır, gayet pişmişti.
Hiç de pişmemiş. Herkes pişmediğini söylüyor ya.
Gayet iyiydi yani.
Herkes pişmediğini söylüyor.
Gayet iyiydi.
İyi tamam, Zahide Hanım da yalan söylüyor o zaman. Tamam, sen haklısın.
Pişmemiş demedi ki.
Ha he tamam. Dedi ya.
Hayır anlamadım.
Dedi ya
Tatlıyı dün
Pati-
pişmemiş diye.
ıslak kek olarak beğenmediniz ama
patatesin farklı olsaydı lezzeti farklı
Hayır, pişmediğini
kek olsa beğendik dediniz.
olabilirdi dedi.
söyledi.
Doğru muyum?
İzlersin.
Ben tatlıyı beğenmediğimi söyledim ki zaten.
Patatesi tamam patatesi kıvamını beğendik dediniz. Bir kayıya taktınız.
Tamam.
Bu puanı verdiniz. Konu kapandı.
Tamam, kayıkla alakası yok ki.
Hani beğenmediğiniz hiçbir şey yok sonuçta.
Biz bayanın da mesela katmerini beğenmediğini söylüyoruz.
Bir, en azından beğendiğiniz bir şey var.
Şimdi bayanın da üç gündür katmerini konuşuyoruz. Yarın olacak, benim de konuşulacak. Öbür gün olacak, benim de. Tabii ki de konuşacağız birbirimizi. Niye zorunuza gidiyor ben onu anlamıyorum.
Ya en azından bu diyerekten yani bir kendine ekstra puan alamaz.
Peki bu, bu muhabbet bitmez. Ya şimdi görüyor musun, olay <laughs> bende kaldı. Aslında o patatesi haşlasaydı ya da biraz kavursaydı soğanla çok daha güzel olacaktı. Söylediğim oydu. Ve ne yazık ki orada o kadar emeği lezzete dönüştürememişti. Fakat böreği aslında açması, hamur açması, bak hamur açtı. Ondan sonra işkembe ilk defa yapıldı, benim hoşuma gitti. Sadece daha lezzet katabilecekti. Onlar da olsaydı çok daha güzel olacaktı. Bilmiyorum ben... Yani işkembe yaptı. Bu da kolay değil. Kız o kadar temizledi, etti, pişirdi. Evet, daha fazla renklendirebilirdi, tat verebilirdi yani. Biraz daha baharatları kullansaydı çok daha güzel olurdu bence de. Ama neticede emek vardı ve ilk defa pişirilen bir yemek vardı. Bu da önemli.
Hemen parlıyorlar. Dünden beri öyle ama yorum yapamıyoruz hiçbir şeyine.
Peki.
Katmerine konuşuyoruz.
Bu yorum yapamamış halin mi?
Allah'tan yorum yapmadınız
Ama
Muhtemelen program
ya.
sinirlenme, niye sinirleniyorsun?
bitecek ama onlar konuşmaya devam edecek.
Bizim hiç hikayemiz olmadı. Paso bize yüklendiniz ha.
Sinirlenme, neden sinirleniyorsun? Biz katmere, kadın hiç daha bir şey demedi.
Nasıl demedi?
Senin kadar sinirlenmedi.
Allah'tan demedi ya.
Hayır,
<laughs> Ya
Ben
ikiniz birlik
ade,
demedim.
olup bu kadar
adeviye sus.
Ben savundum.
<laughs>
alev piş... Ya...
Ben tabağımı savundum ama onlara kesinlikle öyle hani şey yapmadım.
Şule'nin konuşmasını izlersiniz.
Ben tabağımı savundum.
Ya gözlerini bile açarak konuşuyor. Katmerine üçüncü günü konuşuluyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Ya sen yemekle tabakla konuşabilirsin. Sen olayı anlamıyorsun.
E tamam, konuşuyoruz.
Konuştuğun cümlelerin nasıl bir cümle olduğunun farkında olmadan konuşuyorsun. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sıkıntı yok.
Tamam, gayet normal konuşuyoruz.
Be beğenmeyebilirsin zaten.
Ona da ek gıda dedik. Hiç kimse bir şey demedi.
Vallahi ben size veda etmek zorundayım ama gördüğünüz gibi biz masada daha muhabbete devam edeceğiz gibi görünüyor.
Zeliha abla da şemsiyenin altında kalmış, yarı
Tamam.
Sizi seviyoruz.
kalmış dedi.
Sağlık, sıhhat, afiyetle.
Yani yanlış bir şey söylemiyoruz.
Görüşmek üzere.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.